İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlardan. Uzaklarda, çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı kuşlar geçiyor derken yüksek nereden sürü sürü çığlık çığlık ağlar çekiniyor dalyanlarda Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı. Cıvıl cıvıl Mahmut Paşa. Güvercin dolu avlular çekiç sesleri geliyor doklardan. Güzelim bahar rüzgarında Tel kokuları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.